Vay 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 vay.
McQueen gelmişti abi. Rocket Pass.
Abi şimdi dur bakayım ya. Ben seni bir ekleyeyim. Senin
Şimdi kanka nasıl ekleşiyoruz?
RT'ye bir bassana şeye. R2'ye.
Basıyorum.
Orada nick'in ne yazıyor?
Arcarzinho.
R Jairzinho mu?
<laughs> Arcarzinho yazıyor. Aa sen bende eklisin. Aa ama bu senin ana hesabın, tamam. Okey.
AR mi R mi sadece?
A büyük R.
Evet.
O da işte orada Jairzinho normal yazıldığı gibi. Jairzinho.
Geldi mi istek?
Geldi. zgocbrayt arkadaşım olmak istiyor.
Heh. Ben de şu cross platform kapalıysa onu açayım.
Hemen kabul edelim. Dayı çok heyecanlandım ya. Roket araba adamla roket araba oynayacağız.
Gel.
Arabalar yan ya. Oğlum Dortmund var lan sende. Oo.
<laughs> Şok oldun ha.
Lan nasıl aldın onu?
Zamanında geliyor işte. Market item shop var ya.
Sen benim arabaya bak ama. Sen benim arabaya bak.
Senin araba ne şu an? Sweet Tooth mu?
Sweet Tooth.
Bende gözükmüyor abi işte bak.
Evet. Nasıl gözükmüyor abi? Ne gözüküyor?
Merc olarak gözüküyor bende kamyon.
Aa, ama çok üzüldüm ya.
İşte bu yüzden sordum.
Dur değiştirelim onu.
Muhtemelen bilgisayara uyarlamamışlar.
Ne önerirsin sen araba olarak?
Abi Octane varsa Octane al.
Octane mi? Tamam Octane alayım ya. Dur bir kanka ama şunu şey yapalım ya. Monster Cat varmış bende de.
Sen bir ayarla, ben bir topa vurayım. Kaç aydır girmiyoruz bakayım.
Dayı benden bak, benden şey bekleme ha.
Tamam, ben seni salacağım öne.
<laughs>
Jairzinho tarzı. Arkam bende, rahat ol.
Ne diyor ya? Aa tamam oğlum işte bundan bahsediyorum ben de.
Rahat ol. Lan Rocket League ne oyunmuş ya.
Tekerlek oğlum benim.
Vay be, Rocket League özlemişim lan.
Bunları acaba adam mı, oyun mu veriyor yoksa Rick and Morty tekerleği tak. Takmayayım mı şapka? Tamam. Şapka takılmıyor mu koçum?
Şapka takabilirsin istiyorsan. Ya işte o profesyonel oyuncu tribidir.
Abi de ben bir korsan şapkası var ya. Ben bir korsan şapkası takacağım.
Yapıştır ya, tak direkt.
Anten de takayım bir tane kendime, futbol topu. Nereden geldiğimizi unutmayalım.
Heh, benim GC2'ymişim ben şu anda. Aratmadım mı? Gel rank oynayalım seninle.
GC2 ne? Dayı Allah aşkına bak kanka havada heh, havada uçacaklar, bir şeyler yapacaklar ya.
GC işte en üstün bir altı. Bir uçsunlar bakalım, bir dur. Arıyor muyuz şu an? Aramıyoruz. Hop, find match ha. Your party members rank. Aa, ranklarınız arasında çok fark var diyor.
Atamıyor muyum?
O yüzden yok diyor.
Ya benim daha renkim yok ya.
Casual gireriz herhalde ama. Dur bakayım. Tamam, casual girebiliyoruz.
Normal girelim.
Ne vardı? Gold vardı.
Yoktu.
Birinci sezon gold.
Ulan orada da geçmişiz. Aşeron'cum çok teşekkürler dördüncü ayın için. Ben esas Can abi.
Evet, seni öne salıyorum.
Aa bak Ömer'de varmış her şey. Sonra düşünebiliriz onu. Kanka ben gidiyorum.
Ne o? Hesap mı?
Z gol direkt. Gördün mü?
Hayda.
Bu kadar öyle oynanıyor bu oyun işte kanka.
Rakip zayıf çıktı.
Bu kadar. Oğlum deme öyle hemen ya. Bir şeylere basalım.
Sen rahat ol ya.
Aman tanrım.
O kafandaki değil mi taç?
Vay canına.
Gümüş olan.
<laughs> Aynen.
Arkam bende, rahat ol. Bir tanesi AFK.
Abi bu filik milik nasıl yapılıyor? Onları öğrenmemiz lazım ya.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. <laughs>
Hop.
Onda Civic var adamda. Civic sende gözüküyor değil mi? Civic olarak.
Civic mi? Bakayım.
Ha, şu adam.
Evet gözüküyor. Gözüküyor. Aman.
O da güzel arabadır ha.
Engelledik. Toyota var mı?
Toyota yok.
Ha, olmadı.
Tek. Hadi be.
Dur bakayım, ben ayarlıyorum kendime bir şeyler.
Arkandayım.
Oh be.
Gol olsun o zaman bu.
Kaldırma lan oğlum.
Aldım aldım, rahat ol, aldım. <laughs>
Aa neler yapıyor ya dayı. Oğlum. İnanılmaz ya. Ben yok be abi, nereye oynuyorum?
Tek. Tek.
Oh, Tokyo Drift çalıyor lan.
Ha, benim şu şeydir. Gol antemidir o.
Abi sende şimşek var dayı. İnanılmaz ya.
Ben bu maçtan sonra dur şimşek alayım bir de.
Ben de çok kıskanırım, yapma. Ya dayı bunlar oynamıyor ya.
Yapacak bir şey yok abi, zamanında alacaktın.
Baksana röveşataya.
İyisin iyisin.
Böyle advanced şey mekanikleri öğrenmek için çok vakit lazım değil mi?
Bayağı zaman geçireceksin ya. Başka yolu yok.
Tamam.
Tek.
Şu tarz şöyle.
Oo. Dayı sen vuruyor musun bunlara?
Var var bizde bir şeyler. Çabuk öğreniriz dayı. Sen kaldır bana, ben indireceğim. Aha bak bir şeyler. Aha.
Aldın. Tek.
<laughs> Olmadı. Dereceli keşke girebilseymişiz ya. Daha böyle zor rakipler gelse.
Vallahi billahi bunu ne ara getirdiler anlamadım ki, normalde giriliyordu.
Ama girilmesi saçma bence ya.
Yani işte. Keyiflik arkadaşınla girebiliyordun.
Mağazaya geldiği an alacağım abi. Kredi çekip McQueen alacağım. Allah.
McQueen yok ki şu an şeyde, shop'ta.
Gol mü?
Keşke olsa.
Senin kullandığın araba ne?
Benimki Fennec.
Fenek. Ben vurdum ona.
Haydi. Zünk.
Kanka yok ya.
Yakındı. Tek. Boost ver. Aynen öyle. Verdim sana.
Kokluyorum pozisyonu.
Gelmedi.
Evet. Şöyle yapalım.
Arkandayım, rahat ol.
Arabanın burnunun üstünde götürüyorlardı.
Tek.
Bak. Trickster kaldır.
Tek.
Oğlum inanılmaz.
<laughs>
<laughs> Baksana dayı.
Trickster'ı koyduk orada harbi.
Sol analogla arabanın böyle şeyini hareket ettiriyorsun. Sağ analogla araba hareket etmiyor değil mi?
Yok, sağ analog sadece kamera.
Tamam. Okey, o zaman olay sol analogda bitiyor. Senin kamera peki topa gitti mi?
Aynen öyle. O pozisyondan pozisyona değiştiriyorum.
Yoksa hep şey mi?
Topu mesela üstüme aldıysam araba kamerasına geçiyorum. Top üstümde değilse ama top kamerasında.
Tamam. Oho. Ben aldım. Alamadım.
Geldi arkan. Hiçbir şey çıkmaz oradan. Geliyor. Geçtim mi içeri?
Geçtim. Kaldır.
Bıraktım sana. Tek.
Bak be.
Ekstra bir dokunuş geldi orada.
Ulan. Bunlar çalışılır.
Geçtim onu.
Bunlar çalışılır.
İçeriye bıraktım. Sen de burası. Tek.
Kaydım.
Hadi be.
Loader mı? Ulan be.
Bir trivela lazımdı oraya.
İyi. Burada trivele vuramıyorsun herhalde.
Yak.
Aha. Ama boostum yok ya.
Hadi. Ah lan. Geldi mi? Tık. Boost'u alabilirsin oradan.
Allah kahretmesin. Aldım. Uçuyorum hemen. Oğlum bir anda Musti Flip nasıl yapılıyor ya? Şu inanılmaz.
Masti o şey işte. Az önce attığım gol var ya. Ters dönüp.
O Musti mi oluyor?
O Masti oluyor aynen. Musti.
Öğrenmem lazım onu ya. Aha bak koydu kafasına. Dayı bizim de öğrenmemiz lazım ya. Ben PlayStation oynuyorum abi. Her oyunda ortalama oyuncum ama bu oyun cidden farklı bir kafa. Belli abi, çok oynamak lazım ya.
Buna bayağı zaman lazım.
Dünya sonu gibi farklı bir oyun o. Abi işte bak. Başladık. Ama dereceli oynamak lazım ya. Onu çözemeyiz değil mi?
Ben işte bir hesap çözersem ayarlarız.
Sen şey PlayStation'dan değil, sen PC'den oynuyorsun değil mi?
O fark etmiyor. Aha.
Ee, PlayStation'da var mı Rocket League?
Var.
Ömer aslında şey yapabilir. Yapabiliriz öyle. Deneyebiliriz.
Tık.
Aa, dayım aşağı inip vurdu ya.
Şey mi, Ömer'in hesaptan mı diyorsun?
Ha, Ömer'in hesapta. Kiminde de varmış. Var yani hesap. Böyle çünkü çok şey oluyor kanka ya yani.
Tamam, deneyelim o zaman Ömer.
Büyük ihtimalle dereceli de öyle olacak ama. Sen bu arada FIFA şey oynaman gerekiyorsa böyle YouTube Reels şey falan söyle yani.
Yok yok. Yok yok, sıkıntı yok. Rahatız.
Abi inanılmaz ya. Baksana ya dayı. Metada değil ama değil mi şimdi Şimşek?
Yok. İşte kullandığın Octane kullanılıyor en çok.
Oğlum çok iyi ama ya.
Felaket tatlı.
Başka karakter yok değil mi? Şimşek var bir tek.
Şimşek var da şey var bir. Dur bakayım nasıl gösteririm. Heh, mavi yapabiliyorsun.
Aa, Dinoco.
Dinoco.
Ben burada oyunda nasıl paket maket bir şeyler araba mesela araba çıkarma olayı ne? Bende bütün arabalar var. Ama oyun veriyor sanırım.
Ya şimdi şöyle level atlıyorsun. Rocket Pass'e gir mesela.
Tamam.
Tier 5'te bak mesela uncommon drop yazıyor. O drop kutu oluyor. Kutudan bir şeyler çıkıyor random.
Premium almak lazım değil mi?
Premium alırsan işte o premium'daki ödüller geliyor. Alt taraf free. Premium'da ne veriyor bakayım? Premium'da kutu vermiyor ama. Free bölgede veriyor. Onun dışında zaten maça girdiğin sürece de maç sonu da drop atabiliyor sana. O dropları açıyorsun. O şekilde yani özeti.
He. O FIFA'ya daha ne yatırayım abi? Yatıracaksak buna yatıralım ya. Ama şey yok. Mesela şu an mağazaya girdiğinde sen ne al dersin bana?
Bakayım mağazaya ne var?
Avatar gelmiş.
Aa, mağaza Fenek gelmiş lan mağazaya.
Octane çıkartması mı oluyor? Fenek nerede? Hemen alalım.
Bak şey en başta duruyor. Fenek import body. Mavisi gelmiş. Fenek alınır mesela.
Fenek import body.
Avatar ne gelmiş bakayım?
İplik tozu. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ha, bunlar skin olarak gelmiş. Avatar ayrı bir araba olarak gelmemiş.
Appa'ya bak dayı. Appa çok iyi ya. Mörk.
Aynen Merc.
14 sezon acemi paketi. Mantis.
Acemi paketi bakıyorum. Güzel değil, geç. Elit paketi nasıl?
Elit paketi de değil galiba güzel.
O da kötü. Bundle'lara bakayım.
Yok galiba güzel bir şey. GTR falan olsa dayı vallahi çekerim direkt ya.
Güzel bir şey yok. Bir işte Fenek var, Kobalt. Ama zaten Octane oynuyorsun yani. Fenek almasan da olur.
Peki Rocket Pass'te tomar alınır mı? Tomar ne demek abi?
Tomar ne abi?
Tomar diye bir şey var. Oğlum bu Neo şey balık. Nemo kayıp balık değil mi ya? Ne oldu lan?
Maça girdik.
Amaça girdik. Her şey hesap şey yapmayacağım mı?
Şeye mi geçeyim şu an? Ömer'e mi geçeyim?
Ha dereceli deneriz diye dedim.
Tamam öyle yapalım o zaman. Ömer'im şeyden yazabileceğim bana DC'den.
Ömer'im yazsana. Dereceli oynarsak bayağı şey olur abi ya. Baksana ben de zaten biliyorum yani.
Peki Ömer hiç oynadı mı daha önce?
Ha onu bilmiyorum.
Rankı falan var mı acaba?
Ömer sen oynadın mı hiç? İlk açtığında falan tutorial motorial bir şeyler olmasın.
2 dakika oynarız, ondan bir şey olmaz ya.
Baksana dayı tık. Aa engelledi dayım ben. Gel oğlum. Pozisyonu koklamak da önemli şimdi burada.
Bunu alırsan helal olsun. Ama zor. <laughs> Alayım ben.
Kanka beynim duruyor.
Bir tanesi iyi oynuyor bak şu. Şu an topu alan.
Tamam. Baba belli. Oğlum ne yapıyor lan? Senle ben gibi bu dayımlar.
Bir tanesi harbi sağlam.
Tek. Gol gibi ama değil mi?
Ya dayı.
Yok.
Oo! Karşıda da koç var. Ulan kaçırdık.
Tek.
Röveşata vuruyor. Ciao! Çok iyi dayı.
Farklı hesabı buldum zaten. Şu an aldım kütüphaneye. Tamam Ömer'im. Acaba benim... Yok ya, benimki buna bağlıydı.
Ee, çok iyi gol abi.
Adam kickoff'u misledi.
Top yukarı çıktan mide bulantısı başlıyor bende. Valla bende heyecan başlıyor abi. Ne olacak, ne yapacağız? Tık.
Ne yapacak o?
Oh be.
Alır gibi ha? Yok. Attın mı? Ah be, patlattı.
Allah beni patlattı. Aa, patlatma olayı varmış hala.
Top speed'de vurunca patlatıyorsun.
Oğlum.
Yakındı yakındı, bunlar denenir.
Ama ayarlayamıyorum tam şeyi.
Arkan sağlam, rahat ol.
Tamam, durdurduk. Gitti gücüm o.
Gittik mi?
Değil. <laughs> Kendi kendine atıyor.
<laughs>
<clears throat>
Yasin abi sıkıntı yok, ayarlarız ya. Ben Steam'de oynadım öyle öyle.
McQueen'in bir rengini daha gösterdi abi. Varmış. Nasıl girip almadım ya?
Şey yapacağım, PlayStation'dan gireceğim direkt.
İlla ki oynayacaktık abi. Adam roket. İlla ki oynardık ya.
PlayStation hesabına girer, PlayStation'dan oynarım, orada sıkıntı olmaz gibi.
Yani McQueen şey falan mı mesela atıyorum. Puşkaş falan mı yani? Şey olarak baktığında. Fenek menekle karşılaştırıldığında.
Nadirlik olarak mı?
Yok, nadirlik değil yani. Metada olma mesela atıyorum. Oynayacağın şeyde VL'de.
He. Yani bu hiç yok ya. Hiç metada değil yani.
Evet.
Sıfır. Puşkaş bile değil yani.
He, vay be.
Ama şöyle bir şey var ya. Bu oyunda arabalar arasında güç farkı yok. Tamamen insanların Octane'e alışkanlığından dolayı Octane oynuyor herkes. Ondan ona geçiyor yani, öyle düşün. E-sporcular Octane oynuyor. Herkes görüyor. Octane oynuyorlar onlar da. Yoksa yani istediğin arabayla oynayabilirsin.
Okey, anladım.
Güç farkı yok.
Aman. Hemen kaldıralım onu. Buradan aldım gidiyorum kanka.
İyisin. Sıkıntı yok. <laughs> Oradayız. İçeride misin?
Havadayken böyle topu takip etmek için. Bak sen ne yapıyorsun? Mesela boost'u böyle köklemiyorsun değil mi?
Aynen. Boost kontrolü.
Arabayı çevirmen lazım. Şöyle, şöyle, şöyle. Oğlum çok zor ya. Çözmeye çalışıyorum da. Allah çok zor. Ecip gibi hep ıska geçiyorsun topları. Abi daha yeni başladık, antrenmandayız ya.
Tutar mı? Zor.
Çe.
Hitbox lift var değil mi?
Aynen, hitboxlar farklı da işte. O da bir güç farkı yaratmıyor yani. Dokunuşlar çok hafif değişiyor. Neye alışırsan o rahat gelir. Öyle söyleyeyim.
Kaydım buna.
Tek. Ah lan.
Allah be.
İyi vurdu bak. Böyle boost'unu alalım senin. <laughs> Enti dayı enti.
Oğlum. Dayı vallahi ne yapacağımı bilemedim ya top gelince.
Bir kafa bir durdu değil mi geri geri gidince?
Oğlum ya.
<laughs>
Koç sana speed flip yapmaya çalışıyor. Ya baba. <laughs> Hangi bir saldı top oynamayı unutmuşuz.
Dayı adam speed flip'i nasıl öğrensin hemen?
Speed flip. Kaldır bana.
Geldi mi? Ah lan.
Gelmedi dayı. Dur.
Bıraktım sana.
Tamam tamam bende o.
Saldım.
Oğlum yok araba çok zor ya.
Geliyor adam. Tık.
Mesela nasıl koyuyorsun kafanın üstüne?
O işte altından girip alman lazımdı. İlk yere yapıştıysa top zor.
He.
Sana doğru saldım şöyle.
Ben de şöyle bir fake yaptım.
Fake.
Tamam yediler.
Çok iyi. Yoksa.
Gol ama, gol ama. Ha, ha, golümüzü atalım.
Tutar seven.
Tamam. Ah, normal yola çok az boost basıyorum, hızlı gitmek için bas.
White Life Prime'de 27.
İşte hep havadayken kullanmaya çalışıyorum da.
RL oynarken 340 kişi mi?
Mesela normal... Aa bak mantıklı.
Ne oldu?
Ben sadece havadayken boost'u kullanmayı düşünüyordum. Ama mesela boost'la kendini direkt zıplatabilirsin topu yakalamak için. Mantıklı. Tamam çözüyoruz yavaş yavaş fiziği.
Yavaş yavaş.
Güzel vuruş. Burada toksiklik yapıyorlar değil mi?
Tabii tabii.
Gol yiyince falan ne kurtarıştı ama diyorlar.
What a save spamı falan. Heh.
<laughs> Araba gridi yapsaymış çok fena olurmuş ama ya.
Bu şimşeğe yakışır ama gözleri de var harbiden. Yedik mi?
Ben bir gideyim boost alayım. Aa yedik. Olsun olsun. Benim galaksi açtı.
Maç sonu direkt Ömer'in hesaba gireyim ben.
Flash sen nasılsın?
Rank atalım.
Tamamdır.
PlayStation'dan gireyim ben de direkt.
Isındık ısındık iyiyiz. Fark etmiyor değil mi oyun çok?
Ya bilgisayarda çok daha seri oyun. Input lag olarak fark ediyor.
He.
Aa, iyi iyi. 2'de 2. 2'de 2.
Aynen öyle.
Girebiliyoruz mu?
Ne olur lan, hadi lan.
Hadi be.
Aa vallahi girdik lan.
Allah yapıştır dayı.
Nice.
Yapıştır.
Bu.
Zgoç'un bu Smurf hesabı abi, evet. Kanka hadi benim ikinci ranked maçı. Ya gerçi bu 2v2 ayrı değil mi?
2v2 başkadır evet.
Vallahi ilk maç o zaman. Adamlar iyi gibi ama.
Kol falan titriyor lan benim. Bu ne?
Kendine güven oğlum Ege.
Ben şöyle bir atayım. Şimdi takılalım. Şu kol ayarlarını ayarlayayım.
Splash. Tamam. Loçay 31'den harika bir gol.
Tamam. Bahaneler başladı mı? Bir dur be kardeşim. Ayar yapıyoruz. Kick-off'u aldım, geri dönüyorum.
Tamam.
Hatta dur oynayayım ya.
Kaldır bana o topu.
Sana doğru bırakıyorum. Al bakalım.
Bana doğru bırak kanka.
Aynen öyle.
Çözeceğim, çözeceğim. 300 tane Rocket League videosu izleyip çözeceğim.
Döndüm arkana.
Tamam. Ben şu an timing'deyim.
Çok iyi.
Vallahi gittim.
Fakeledi gibi sanki adam.
Logi çok iyi oynadı. Oo, aman neler yapıyorsun dayı.
Hiç sıkıntı yok.
Hop bozduk orayı.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Devam. Ben vurayım ileri, takıl.
Rövaşata. Tamam. Hadi oğlum be. Kanka nefis bir orta açtım.
İyiydi iyiydi. Oynayayım mı? Yemiş olabiliriz. Koşuyorum ama.
Hayır hayır.
Yemedik gibi yemedik.
Gittim gittim.
Yemedik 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 yemedik.
Gittim. Çok iyi be oğlum. Çok iyi be. İki tane Van der Sar kalede. Benim boost yok. Semih Şentürk al.
Hiç sıkıntı yok biliyor musun?
Tamam. Çok iyi be. Loçay 31.
Oo ne çıkardı lan? Yetiştik mi?
Yok canım. Sekecek o. Sekecek.
Çok iyi. Harika be. Kademede ARSEVEN.
Kurtardık baba. Makalele. Boost aldım. Gittim. Attım onu.
Arkandayım. Çok iyi lan.
Ya hadi be.
Yine arkandayım. O da çok iyi. Uçtu adam.
Dokunduk. Kanka şuraya röveşata atılmıyor ya. Bak bak şerefsize bak bana vuruyor.
Sende, sende, sende. Zünk. Uf! Oğlum sen ne diyorsun ya?
Hayır komplo R1 çarpıya.
Sen ne diyorsun ya?
R1 çarpıya tekli yeşil.
<laughs> Zünk.
Zing. Dayım tutamadı bile.
Abi kimyaya bakar mısın? Daha ilk maç ilk.
Oğlum inanılmaz ya.
Budur.
Aldık o sistema.
Hop.
Tamam, ben ceza sahası içine girdim.
Attım sana.
Kanka o gol oldu.
E gol olsun o zaman.
Splash. Sol ayak triveleydi. Gerçekten triveleydi ya. Onun klibini alacağım ben. Smurfing diyorlar kanka, yakalandık galiba.
<laughs>
Oğlum bu kadar şey. Gerçi anlaşılıyordur ama adam tek başına takılıyor. Tek.
Ne tek başınası dayı? Kimya yaptık orada.
Smurfing yazsınlar direkt. Nasıl?
Bıraktım bir de. Tamam, arka bende, arka bende.
Olmadı ya. Çok iyi Veloce 31.
Nick oynatıyor ama fark ettin mi? Sendeyiz.
Bir dakika. Allah.
Sıkıntı yok.
Kanka tutamadık.
No sıkıntı. Van Dijk gibi tankladım orayı.
Şöyle güzel bir...
Sana bıraktım.
Ben işte o bırakma şeyini ben tam anlayamıyorum ya.
Yine sana bıraktım.
Tamam ben de. Boost'u kaçırdık. Şöyle sağlı sollu gidelim bir.
Geliyor. Çok iyi.
Step over. Dokundu ya.
Orada bir elastiko çözerdi her şeyi.
Elastiko var mı oyunda?
<laughs> Yok.
Ya, arabayla yapamıyorsun değil mi?
Maalesef.
Kaldır.
Tık. Tık. Ah lan.
Aa!
Yakın yakın.
Ayarlayamadık ya.
Döndüm arkana.
Abi
Sıkıntı yok. İyi attı, iyi attı.
zamanlama sıkıntımız var ya. Egem Zgoç'u boostluyor. Yok canım estağfurullah, o kadar da değil ya.
Vallahi buslanıyoruz ya.
Bak turnuva kazananıymış kanka sezon 9'da adam. Ne turnuvası kazanmış acaba?
Sezon 9 aynen Diamond turnuvası kazanmış.
Ne diyorsun ya? Kaçakları iyi o zaman.
Yani fena değil.
Buralardan alıp falan arabayı atıp.
Orada işte zıplayacağım falan.
Oğlum
Boost'la kontrol edeceksin. Cart curt. Geleceksin şöyle atacaksın.
inanılmaz ya. Double jump. Yaparız abi. Vasatın üstü Sinan Engin sesiyle.
Çok iyi.
Hop.
Aa, kaçırdı adam. Attın gibi boş kale.
Oha.
Zünk! Yetişti.
Kanka aa, şey yapamadım ya.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. Boost lazımdı gibi.
Arabayla bütün olmak lazım ya.
Ananı satayım.
Kaleye mi seker o? Oo. Sektiği yere baksana topun.
Dayı ne yedik biz?
Adamın da direkt kucağına düştü bak.
Şok oldum ya. Hafif frikli yaptı adam. VL playoff'ları bitirdik abi ya. Ekstra zaman kaldı. Rocket League oynuyoruz.
Sıkıntı yok.
Yapama eyvallah kale.
Casillas kalede rahat ol. Casillas mı? Sana attıralım gel. Tek kontrol diyor. Böyle kolay atmam diyor.
Heh tamam. Sakin sakin. Sakin sakin atalım.
Aynen öyle.
Kanka. Belli olmaz yani. Çok iyi goldü.
Tertemiz.
Harika pas. Go outside lol. Ya dayı bak işine ya.
Topun arkasından geldi değil, ne offside'ı?
60 maç böyle oynayan adamlar. Aha adamı patlattım. Dayı sen ne yapıyorsun? Kalecilik yapıyorsun ya. Sen kaleci miydin, forvet miydin RL'de? Ya da öyle bir pozisyon var mı?
Şeyde RL'de mevki yok. Her şeyi yapıyorsun. Hoca bitirme. Şöyle kaldırsam atar mısın oradan?
Kanka
Biraz yakın gelmişiz gibi. GG.
ben oğlum sana bakmaktan şey yapamıyorum ki ya.
<laughs>